Herkesin işine geldiği kadar varmışım. Ötesinde kimse de yokmuş. İsteyeni güneş gibi ısıtmışım da bir kendime kara bulutmuşum. Gündüzleri hayatla, geceleri kendi yalnızlığımla boğuşmuşum. Sırtını dönmüş yanımda var bildiklerim. Hüznüme sarılıp da uyumuşum. Dilime sağır olanlardan, yüreğime ağır gelenlerden yorulmuşum. Bu koşuşturmalardan, bu mecburiyetlerden kendimi unutmuşum. Adına dünya demişim, sabretmişim. Bir parça huzur isterken şu hayatta, bin parçaya bölünüp içinde kaybolmuşum.